İzleyiciler. Şimdi sizlere NUMEYİL meyil ölçer aletimizi tanıtacağız. Şimdi görüyorsunuz su terazisine biz bunu ayarladık ki su terazisinden de bakarak buradaki derecenin doğru olup olmadığını birlikte test edelim. Şimdi görüyorsunuz su kabarcığına bakalım. Şu anda 0 derecede. İbremiz de 0 dereceyi gösteriyor. Şimdi biz ibremizi hareket ettirelim bakalım. Bak görüyorsunuz 0 derece. Evet. Şu anda çalışıyor. Şimdi su terazisini 90 derecelik açıya değiştirelim açısını. Bakalım. Görüyorsunuz 90 derece. Şuradan da bakalım. Su kabarcığımız ortada. Evet, burada biz açımızı değiştirelim yine. Evet, birlikte gördük. Sistem nasıl çalışıyor? Şimdi biraz da ondan bahsedelim. Arkasında bir ağırlığımız var. Bu ağırlık yere dikey olarak hareket ettiği için su terazimizi ne kadar hangi yöne çevirsek de bu aşağı doğru hareket ediyor. Dolayısıyla bize doğru açıyı veriyor. Evet. Şimdi tekrar 0 derecesine getirelim. Bakalım 0 derecesini gösteriyor. Evet. Tamam.